Enerji krizi tırmanırken doğalgaz fiyatları geçen kışa oranla 4 kat arttı ve enflasyon çift haneli rekor sayılara yükseldi.
As the energy crisis escalates, natural gas prices are 4 times higher than last winter, and inflation is at a record high of double digits.
Avrupa Birliği henüz ortak paydada buluşmakta zorluk yaşıyor.
The EU is still struggling to find common grounds.
Peki bu durumdan kurtulmak için bir yol var mı?
Is there a way to escape the situation?
Bunu konuşmak için İspanya Başbakan Yardımcısı Nadia Calvino ile bir araya geldik.
To discuss this, I'm joined here in Luxembourg by the Deputy Prime Minister of Spain, Nadia Calvino.
Sayın Bakan, Ukrayna'daki savaşın Avrupa'nın enerji iklimi üzerinde dramatik bir etkisi oldu ve ekonomileri üzerinde yayılma etkisi yarattı.
So, Minister, the war in Ukraine has had a dramatic impact on the energy situation in Europe with a spillover effect on our economies.
Durum ne kadar kötü?
How bad is the situation?
Well, obviously, we're all affected by the war at the door of Europe, at the doorstep of our countries, also by the energy blackmail by Putin.
Hepimiz Avrupa'nın kapısındaki ülkelerimizin eşiğindeki savaştan ve Putin'in enerji şantajlarından bariz bir şekilde etkilendik.
But the degree of effect is very different between the different countries.
Ancak farklı ülkeler bu durumdan farklı seviyelerde etkilendi.
So you have some economies, such as the German economies, Baltic countries, also those neighboring Ukraine, that are most directly affected.
Almanya, Baltık ülkeleri ve Ukrayna'ya komşu ülkeler gibi bazı ekonomiler bundan daha doğrudan etkilendi.
And luckily, some other countries, such as the Spanish economy, which is suffering less in the sense that we are less reliant on oil and gas from Russia, and we're also less affected by the risks derived from the current situation.
İspanya gibi diğer ekonomilerse daha şanslıydı. Biz daha az sıkıntı yaşadık çünkü Rusya'nın doğalgaz ve petrolüne daha az bağımlıydık. Mevcut durumun oluşturduğu risklerden de daha az etkilendik.
But when it comes to the EU response to this crisis, there is a lot of criticism aimed at the EU for not managing to address the high prices of imported gas in Europe.
AB'nin krize verdiği yanıta gelince, AB, Avrupa'ya ithal edilen doğalgazdaki yüksek fiyatları kontrol altına alamadığı için çok sayıda eleştiriye hedef oldu. Peki siz AB'nin bugüne kadar bu durumun üstesinden gelmede başarısız olduğunu düşünüyor musunuz?
So, do you feel that the EU has failed so far to rise to the occasion?
I wish we would have acted before, but better <laughs> late than never.
Daha erken harekete geçebilmemizi isterdim ancak geç olması hiç olmamasından evladır.
We are very supportive of the Commission taking decisive action now, and we are very supportive of price caps, of joint purchases, taking also the example of the Iberian mechanism with the gas top price, which is a price cap, which is, I think, proving to be extremely effective to contain prices and limit or hamper the impact on citizens and companies.
Komisyonun artık daha kararlı adımlar atmasını destekliyoruz. Ortak alımlardaki tavan fiyat uygulamasını destekliyoruz. Ayrıca doğalgaz için tavan fiyat uygulamasında fiyatları sınırlamak ve vatandaşlarla şirketler üzerindeki etkisini kısıtlamak için son derece etkili olduğunu kanıtlayan İber mekanizması örneğini almalarını da destekliyoruz.
But while the EU is trying to find a pan-European solution, we see that Germany's government has said that it's ready to spend up to 200 billion euros to help consumers and businesses cope with rising energy prices.
AB bir pan-Avrupa çözümü bulmaya çalışırken Alman hükümeti, tüketicilerin ve işletmelerin artan enerji fiyatlarıyla başa çıkmasına yardımcı olmak için 200 milyar euroya kadar harcamaya hazır olduğunu söyledi. Siz bunun enerji krizine yönelik bir pan-Avrupa yaklaşımını baltaladığını düşünüyor musunuz?
Do you think that this really undermines a pan-European approach for the energy crisis?
Like we did with the pandemic, I think we have to respond on the basis of three principles.
Buna pandemide yaptığımız gibi üç ilkeye dayanarak yanıt vermeliyiz.
That's unity, determination, and solidarity.
Bunlar birlik, kararlılık ve dayanışma ilkeleri.
They proved to be the right ones when we were confronted with the pandemic, which was a global challenge.
Küresel bir zorluk olan pandemiyle karşılaştığımızda doğru yollar olduklarını kanıtladılar.
Şimdi ulusal sınırlarımızı aşan başka bir zorlukla karşılaştığımızda yine birlikte hareket etmeli ve mümkün olabildiğince etkili yanıtlar vermenin yollarını bulmalıyız.
And now when we are facing another challenge that goes beyond the national boundaries, I think we should act united and we should find ways to respond in a manner which is as effective as possible.
Ayrıca bu durumun farklı ülkeleri farklı şekillerde etkilediğini de hesaba katmalıyız.
Having said that, we have to take account of the fact that the impact is different in the different countries.
Bu aynı zamanda farklı ekonomilere ve karşılaştıkları farklı zorluklara hitap etmek için kurallarımız dahilinde uygun esnekliğe sahip olmamız gerektiğini de gösteriyor.
And this also shows that we need to have appropriate flexibility within our rules to cater for the differences between the different economies and the challenges that we're confronted with.
So, do you understand what Germany did, or you feel it is frustrated because it acts alone when it comes to the management of this crisis?
Almanya'nın ne yaptığını anlıyor musunuz? Bu krizi yönetirken tek başına hareket ettiği için hayal kırıklığı yaşıyor musunuz?
I sympathize very much with the fact that we're all confronted with how to contain crisis and support our citizens and companies in our countries.
Hepimizin fiyatları kontrol altına alma ve ülkelerimizde vatandaşlarımızı ve şirketlerimizi destekleme konusunda çare bulmaya çalıştığı gerçeğini çok iyi anlıyorum.
And the situation is very different in, for example, Germany and Spain.
Fakat mesela Almanya ve İspanya'da durum çok farklı.
Just to give you a couple of numbers, now in Spain, we see very strong growth.
Size bazı rakamlar vereyim. İspanya'da bugün çok güçlü bir büyüme görüyoruz. Mevcut verilere göre büyüme tahminlerimizi bu yıl için %4.4'ün üzerinde görüyoruz.
Actually, current data lead us to review upwards our forecast of growth for this year to 4.4%.
Ama bu ülkemizde vatandaşları ve şirketleri desteklemek için önemli mali etkisi olan önemli önlemler almak zorunda olmadığımız anlamına gelmiyor.
But that doesn't mean that we do not have to take important measures with an important fiscal impact in our country to support citizens and to support companies.
Dolayısıyla hepimiz bir yandan toplumlarımızı desteklemeye devam etmeye ve enerji şantajının olumsuz etkilerini en aza indirmeye çalışırken, diğer yandan açığı ve borcu azaltarak mali sorumluluklarımızı yerine getirmede aynı zorluklarla karşı karşıyayız.
So we are all confronted with the same challenge, how to continue to support our societies and to minimize the negative impact of Putin's energy blackmail, whilst ensuring the reduction of deficit and debt, and so preserving fiscal responsibility.
So does Germany work in this basis that you just described, the basis of solidarity?
Peki Almanya az önce tarif ettiğiniz dayanışma temelinde mi çalışıyor?
During the pandemic, we saw a strong solidarity coming from Germany, and this is extremely important to countries such as Spain, which was very directly impacted by the pandemic.
Pandemi döneminde Almanya'dan gelen güçlü bir dayanışma örneği gördük ve bu İspanya gibi pandemiden çok doğrudan etkilenen ülkeler için son derece önemliydi. Enerji krizinde de durum böyle mi?
Is this the case with the energy crisis?
Well, I see a clear parallelism to us, symmetry, I would say, in the sense that we were supported by the EU when the Spanish economy was directly hit by the pandemic.
İspanya ekonomisinin pandemiden doğrudan etkilendiği dönemde AB'den aldığı destekle açık bir benzerlik ya da daha çok bir simetri görüyorum.
And now we are also signaling our strong solidarity with those countries that are most directly affected by the blackmail and by the risks and challenges derived from the aggression against Ukraine.
Ve şimdi biz şantajlardan ve Ukrayna'ya karşı saldırganlıktan kaynaklanan risklerle zorluklardan en çok etkilenen ülkelerle güçlü dayanışma sinyalleri veriyoruz.
So is it a time to set up an instrument similar to the one we did with the pandemic, the SURE mechanism, in order to cope with this crisis as well?
Peki bu krizle başa çıkmak için pandemide kullanılan SURE mekanizmasına benzer bir enstrüman oluşturmanın zamanı geldi mi?
We need to see what instruments are available already in the European budget, plus the recovery plans, which are very important financing sources that can contribute to have a very significant counter-cyclical impact and can allow us to undertake investments and reforms with a structural nature.
Halihazırda Avrupa bütçesinde hangi araçların mevcut olduğunu görmemiz gerekiyor. Ayrıca çok önemli konjonktür karşıtı bir etkiye sahip olan, yapısal nitelikte yatırımlar ve reformlar yapmamıza izin verebilecek ve katkı sağlayabilecek çok önemli finansman kaynakları olan kurtarma planlarını da gözden geçirmeliyiz. Ulusal düzeyde, ancak daha da önemlisi Avrupa düzeyinde büyüme üzerindeki potansiyel etkiyi en üst seviyeye çıkarmak için kurtarma planlarının imkanlarını değerlendirmeli ve çıkar sağlamalıyız.
We need to take profit and seize the opportunity of the recovery plans so as to maximize the potential impact on growth at national level, but most importantly, on growth at the European level, of course.
But you know, Minister, figures released recently are very discouraging.
Bildiğiniz gibi bakanlıklar son zamanlarda oldukça cesaret kırıcı rakamlar yayınladı.
And what I'm saying is that inflation has reached a high record of 10%.
Enflasyon rekor kırarak %10'a ulaştı. Enerji fiyatlarında yıllık %40.8 gibi bir artış gördük.
We've seen that a rise of energy prices of 40.8% year on year, followed by food.
Bunu da gıda fiyatları izledi. Peki sizce ne yapmalı?
So what should be done?
We See that this is basically an inflation which is imported into the EU, and it is due to the high energy prices and other raw materials, as you were mentioning, and the depreciation of the euro, of course.
Bu enflasyonun Avrupa'ya ithal edilen bir enflasyon olduğunu, yüksek enerji ve ham madde fiyatlarından ve Euro'nun değer kaybetmesinden kaynaklandığını görüyoruz.
So we should, as soon as possible, stop this inflation to be being imported into the EU and the Eurozone, and try to contain energy prices.
Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde bu enflasyonun AB'ye ve Euro bölgesine girişini durdurmalı ve enerji fiyatlarını kontrol altına almaya çalışmalıyız. Bu nedenle komisyondan gelen önerileri güçlü bir şekilde destekliyoruz.
And that's why we strongly support proposals coming from the Commission. And we would urge, for fast action, urgent action, to update the regulatory framework, to impose gas price caps, or in any case, change the reference to the TTF, which is proving to be prone to speculation and high price increases, and find an appropriate framework in order to ensure that prices in Europe stop their increase as soon as possible.
Gaz fiyatlarına tavan fiyat uygulaması için düzenleyici çerçeveyi güncellemek, her halükarda spekülasyona ve fiyat artışlarına açık olan TTF referansını değiştirmek ve Avrupa'da fiyat artışının bir an önce durmasını sağlamaya yönelik uygun çerçeveyi bulmak için hızlı ve acil eylem çağrısı yapıyoruz.
And my last question, Minister, do you fear that all these challenges and uncertainties ahead could really fuel social unrest across the EU?
Sayın Bakan, son sorum şu. Bütün bu zorluk ve belirsizliklerin ABD toplumsal bir huzursuzluğu tetiklemesinden korkuyor musunuz?
Well, this is a challenge we have to bear in mind constantly, of course.
Bu sürekli aklımızda tutmamız gereken bir mesele.
European citizens, all of us, we have suffered very tough times, a very tough scenario for the last 3 years since the pandemic hit us.
Elbette Avrupa vatandaşları olarak hepimiz pandemiden bu yana son 3 yılda çok zor zamanlar, çok zor senaryolar yaşadık. İspanya'da bir de yanardağ patlaması yaşadık.
In the case of Spain, we also had a volcano eruption in the middle, and then came war and inflation and energy price increases, which are affecting all citizens and households and companies in Europe.
Sonra savaş başladı, enflasyon ve enerji fiyatları yükseldi. Bütün bunlar Avrupa'daki tüm vatandaşları, hane halkını ve şirketleri etkiliyor.
That is why we need to be extremely careful and responsible at this point in time to take the right measures, support our citizens, but without losing sight of the need to ensure fiscal consolidation and financial stability in the Eurozone and in the EU as a whole.
Doğru önlemleri alma noktasında son derece dikkatli ve sorumluluk sahibi olmamız gerekiyor. Ancak aynı zamanda bir bütün olarak Euro bölgesinde ve Avrupa Birliği'nde mali konsolidasyonu ve istikrarı sağlama ihtiyacını gözden kaçırmamalıyız. Bunun zor bir görev olduğunu tahmin ediyorum.
I guess it's a hard task to follow, but thank you very much for your time in this interview.
Bu görüşmeye zaman ayırdığınız için teşekkürler.
Thanks to you. Pleasure to be with you today.